Merhaba arkadaşlar, ben Sercan ve sizlerle beraber Minecraft'ta şehir kuruyoruz'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son arabayı arkadaşlar bitirememiştik. Bu bölümde arkadaşlar arabayı bitireceğiz. Başka da bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Bundan sonra da yanına küçük bir ev yaparız. iki üç katlı, üç katlı olur büyük ihtimalle. Ee, yani bu kadar. Şu arkayı da kapatmamız lazım. Oo, tavana değil. Çok yüksek yapmıyorum. Şu kadar yeter ya. Üstünü ama üstünü kapatınca şey oluyor. Değil ya, sesin mi diyeceğim. Şuradan geçme. Şurayı kır. Kır abi, şurayı kır. Hemen burayı kıralım arkadaşlar. Önceki videoda sesim biraz e, küçük çıkmış olabilir. Bağırmayı unuttum. Bağırmayı yalnız. Hakikaten de bağırmayı unuttum arkadaşlar. Bu yüzden bazı arkadaşlar sesini çıkmıyor. Gerçekten, gerçekten onların adına çok özür dilerim. Arkadaşlar şimdi e, buraya anne bir blok daha yüksek olacak. Şuraya baktığıma göre yani aynen bir blok daha yüksek olacak. Bir dakika, şuraya oturduğumuzu hayal edelim şimdi. Ben çık şuraya. Heh. Şurada oturuyoruz. Şu kadar bir şey. Boyumuz nerede? Şurada. Buradan kaç birim yukarı çıkıyor bu? İki birim yukarı çıkıyor. Bir birim de yukarı çıkıyor yeter. Aynen. Ama üstünü kapatacağız işte o bir birimde. O yüzden iki olacak. Yani, matematiğim de kötü benim zaten. Bir şey hesaplayamıyorum. Ee, getir hemen tavanı kapatalım. Kardeşim için tavanı çok uzun gelmedik. Gelmedik. Çok uzun gelmedik. Hop. Tamam. Tavanın temelleri atıyor. Hop yavaş. Çok geldik. Heh, tamam. Sonra buraya gel. Garajın tavanını e, bir blok yukarı yapacağım arkadaşlar maalesef. Hop. Burası bitti. Burası blok. Şimdi burası tam blok mu? Bakalım, tam blok. Tam blok olduğuna göre kapıyı buraya koyabiliriz. Şuraya bir şey. Şimdi kapıyı ver bakayım benim benim kendi abi. Koy, şuraya koyamıyor. Niye? Çünkü buraya bir slab daha koyacağız. Şimdi koy kapıyı buraya. Aynen. Şimdi tam karar geldi. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Şuraya bir slab. Şuraya kapı. Şunu kır şuradan. Şöyle yapsak zıplarız aynen. Öyle yapalım. Diğer tarafı da öyle yapalım.
Heh, tamam. Şimdi nereye kaldı? Biz orayı kapattık mı? Ana. Yok lan, ne kapatması ya? Yanları kapatmışız. İçerisi açık hala. Kuars yok. Burada. Yok la, blok değil abi, kuars. Şöyle hemen kapatalım. Tamam. Evet. Tavan da yaptık. Şimdi şurayı yapalım. Arkadaşlar e, Minecraft PlayStation şimdi işte gizli oda yapmayı da size öğreteceğim. E, büyük ihtimalle o da yarın falan gelir. Bu kadar bilgiden vermiş olalım. Yapışmadan ya. Çek şunu çek. Şunu şuradan çek çek çek. Şöyle iki blok yapsak çekiyor buradan. Şuradan çeker yani. Hop çekti. Burayı da çek. Evet. Dış kısmı bitti galiba. Uuu. Çok yüksek be. Bu ne ya? Çok yüksek değil mi? Şunu şuradan kırsak. Ne olur? Hiçbir şey. Değil mi? Aynen hiçbir şey. Çünkü biz zaten altını kapatmıştık galiba. Yok, kapatmamış. Neyse arkadaşlar ya, çok yüksek yapmayın. Şimdi yarım saat bir de bunları kıracağım. Of ya, ben neden böyle fazla yapıyorum ya şeyi. Ben bilgisayarda da böyleyim. Her şeyi fazladan yapıyorum ya. Boyum yükseliyor. Duyduk arabayı. Kazadan park. Aracın parkı. Ana buradan kırıyoruz ya. Kır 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 kır. Daha diğer tarafı hiç dolaşamam. Kırsın ha. Kır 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 kır. Bunu da kır. Evet arkadaşlar, e, bir dahaki bölümde de sanırım bu bölüme ev yetecek mi? Yetmez zaten, beş dakikası buna gitmiş. Hadi. Hadi. Oh be, garajın da üstüne kırmayacağım. Vallahi çok mutluyum ha.
Evet, şimdi aracımızın içine kapıdan hem kapıyı test edelim. Hop. Bir kere. Bir kere. Heh, bir kere. Evet, şurayı ayıracaktık biz. Şöyle yapıp. Şöyle yok. Dur. Zaten şurayı kapatınca yani büyük ihtimalle orası kapanıyor. Yani bir bloktan da geçemeyeceğine göre. O yüzden en normal gerçek araba gibi burası böyle kalacak. Kalacak yalnız. Ee, şimdi asıl soruna geldik. Evet, ben burayı kırdım ama buraya oturabiliyor muyuz? Oturabiliyoruz. Ama çok sıkışık. Olsun. Olsun canım. Ondan demez. Ondan bir şey olmaz. Ama şu kapının üstü işte sıkıntılı. Kapıların üstü sıkıntılı. Bakalım. Ben bu kapının üstüne kapatayım. Neymiş lan? Şunu kırar mısın? Evet, hiçbir sıkıntı yok. Kapıların da üstüne kapatabiliriz. Hop hop. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Arkadaşlar ne kadar zekiyim ben ya. Ne kadar zekiyim. Oğlum çık. Arkayı çok güzel yaptım arkadaşlar. L koltuk gibi yaptım aynen arkayı da. Arkayı çok güzel yaptım. Hakikaten arka çok güzel oldu. Arkayı tek yönden bineceğiz arkadaşlar. Biraz minibüs tarzı bir araba olacak. Şu taraftan bineceğim arabaya. Nereden bineceğiz? Şuradan bineceğiz işte. Görüntülerde yer var. Yer var. Yer var. Buraya kapı koyamayacağız için. Şuraya bir blok koyacağız. Buraya bir blok ekleyeceğiz. O zaman buraya kapı oluyor mu? Bakalım hemen. Olsun da olmuyor. Buna kırsak buradan da böyle genişlet yine olmuyor. Ki bir tane daha slab koyacağız. Kapıyı öyle koyacağız. Hop oldu ya lan. Şimdi böyle yapınca da zaten iş bitiyor. Aç kapıyı. Evet. Evet, arabamızın için şimdilik bu kadar. Tabi ön camı da yapmayı unutmayacağız. Ee, şimdi Oray ve sadece Minecraft'la size nasıl oturulabilen koltuk yapıldığını göstereceğim. Çok güzel gerçekten. Şöyle, şuraya, şuraya, şuraya. Bir de tabi yarım herhangi bir blok lazım. Kaymamaları için. Şuraya bir yarım blok, şuraya bir minecart, şuraya bir minecart, şuraya, şuraya. Sonra aralarına bundan. Sonra şuraya da bir tane yapalım. Bol koltuklu olsun. Ne kadar kalabalık ya ya.
Şurada koyacaksın abi. Sen de ananın amı. Evet arkadaşlar, videolarda okulda başladı. Yeah. Öne gider lan. Yok canım, gitmez o kadar. O kadar da detaylı bir oyun değil yani. Değil mi? Gitmeyecek ki. Şimdi bunlar da koyacağım. Za. Evet. Şimdi buraya da bir tane koysak kapının önüne gelir. Tamam, daha koymaya gerek yok o zaman. Önün şeyini yapalım. Aa, arkaya cam yapmadık. Yapsak mı ya? Yapalım. Arkaya, arkaya cam olmadan araba mı olur lan? Yapsak mı? Ne? Bir dakika. O az önce bağırdığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Ben içeriden seslenmişlerdi de video çekiyorum. Ne ne? Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçeriden çağırmışlardı, hemen geldim. Video kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. on bir de sonuna zaten. Evet, bilmeye çok yerimiz var. Sanki on kişiyiz amına koyayım. Hop, şimdi buraya gel. Oğlum. Çık lan şuraya. Ne yapacağını hesaplamıyorum. Dur. Burayı kırsak ne olur hiçbir şey. Aynen, buraya o zaman komple cam yapacağız. Cam. Glasses. Glasses. Glass ne glass amına koyayım. Evet. Cam. Lan Minecraft beni izle bak. Kendini ne zannediyorsun lan sen? Minecraft'a bağlan ilk insanım. Tamam da artık rayamaya ihtiyacımız yok da kuvarsa ihtiyacımız var ve kuvars da burada hemen. Şuraya da bir cam. Buraya da yok la, oraya değil, buraya. Buraya. Hop tamam, buralarda cam. Adam boğulur lan yoksa bu arabada. Yok, buraya değil. Bu üç yere dört yere oldu. Evet, çok sıkıcı konuştuğumun farkındayım. Gerçekten özür dilerim.
Neyse önden nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor. Tavan yaptık. Tavanı üstü açık mı yapsak la arabayı? He? Aslında güzel gözükmez mi? Yok yok. Allah Allah Allah. Neyse şurayı da şöyle bir şekil şukul bir şeyler yapalım. Araba deyip geçmesinler. Araba deyip. Oraya da koyduk. Evet arkadaşlar. Ee, arabanın yapımı bu şekilde. Ee, başka da arkadaşlar diyeceğim bir şey kalmadı. Bana destek çıkabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Daha şu garajı da bitirelim sizlerle beraber. Hemen. Cam, cam hazır elimizdeyken. Çek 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 cam çek cam. Çek çek çek. Neyse. Garajı bitirip arkadaşlar hemen videoyu bitireceğim. Hatta garajı da bitiremeyebilirim. Video dışında bitiririm belki. Hemen şimdi yan camı da bakalım. Dur şuraya bakalım. on üç. Bura kırıldı mı lan? Yok, cam koymuşuz. Şu öndeki çukuru da düzelteceğim. Sürekli kesin, e, kendi aklınızdan geçiyorsunuzdur. Arkadaşlar e, yakında bilgisayar gelecek. E, bilgisayar gelince de bir sürü yeni videolar gelecek arkadaşlar. Yani bilgisayar serindeki Minecraft'ın videoları gelecek işte. E, başka Hunger Games gelecek. Server maceraları falan filan. on dört dakika olmuş. Yetiştirebilir miyiz? Burası zaten fazla yetiştiririz gibime geliyor ya. Yetiştiririz, yetiştiririz. Rahat et. Evet arkadaşlar, diyeceklerim şimdiden değil. Ee, bana destek olabilmek için abone olabilirsiniz. Ee, videoyu beğenip yorum atabilirsiniz ve takipte kalabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Araba ve garajın yapımını anlattım. Görüşürüz.